Koronavirüsle mücadele kapsamında evde sağlık hizmetlerinin kapsamı da genişledi. seksen yaş üstü hastalara hizmet veren merkez artık altmış beş yaş üstü ve kronik hastalığı olan tüm vatandaşların hizmetinde.
Geçmiş olsun.
Hükümet koronavirüsle mücadele kapsamında evde sağlık hizmetleri kapsamını genişletti. altmış beş yaş ve üstü yaşlılarla kronik hastalığı olanlar da sistemden yararlanabilecek.
altmış beş yaş üstü tüm vatandaşlarımıza ve altmış beş yaşa bakılmaksızın kronik hastalığı olan tüm vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz.
Koronavirüs vakalarından sonra Evde Sağlık Koordinasyon Merkezi'ne de telefonlar arttı. Normalde günlük iki yüz çağrı alınırken çağrılar bin iki yüze ulaştı.
Evde sağlık hizmetinden faydalanmak için dört yüz kırk dört otuz sekiz otuz üç Ulusal Çağrı Merkezi'ni aramak yeterli. Ekipler seksen bir ilde hizmete hazır.
Hastalarımızı kendi talepleri doğrultusunda ikamet ettikleri adrese göre hastanelere atama sağlıyoruz ve hastaneler bünyesindeki ekiplerimiz de hastalarımızın ziyaretini gerçekleştiriyorlar.
Dikişlerinin alınması yönünde talebiniz var.
Evde sağlık ekipleri teşhis konulan hastaların takibini yapıyor.
Biz tanı konmuş hastaların tedavisinin devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. İdrar sondası değiştirilmesi, yara pansumanlarının yapılması, ilaç raporlarının çıkartılması ve damar içi veya kas içi ilaçlarının uygulanmasını hizmetini veriyor.
Ekipler hastaların evlerine çıkarken de koronavirüsle mücadele kapsamında koruyucu ekipmanlarını giyiyor, tüm önlemler alınıyor ve hastaların yanına öyle gidiliyor.
Sistemin en büyük sorunu gereksiz aramalar. Sağlık çalışanları çağrı merkezinin lüzumsuz telefonlarla meşgul edilmemesini istiyor.
altmış beş yaş sınırlamasından sonra hastalarımız sokağa çıkmak için izin kağıdı istiyorlar. Maske, eldiven ve kolonya talepleri birazcık fazla oluyor.
Maske ve eldiven talebinizi bağlı olduğunuz belediyelere başvurabilirsiniz.